Ali oğlum, sana ninja olmayı öğreteceğim bugün. Hazırlan, başlıyoruz.
Ben hazırım dedeciğim, başlayabiliriz.
İyi izle Ali, iyi izle. Ninja olmanın ilk kuralı böyle keseceksin.
Vay, çok güzel yaptın dedeciğim.
Dur, daha bitmedi. Kılıcını hızlı kullanacaksın. Her şeyi böyle kesebileceksin. Rakibini gördüğün an kılıcını çekip hop etkisiz hale getireceksin. Unutma, biz ninjayız. Çok hızlı olman gerek.
Vay be, çok havalı. Ben de çok iyi bir ninja olacağım.
Tabii Ali'cim, bunlar kolay şeyler. Hareketsiz şeyleri kesmek kolay. Şimdi sen bana şişe fırlatacaksın.
Tamam, atıyorum dedeciğim, tut tut.
Hıa!
Bunu kesemeyeceksin dedeciğim, çok hızlı atacağım. Ha? Yine kesti.
Ali hızlı at oğlum, hızlı at. Hop işte bu kadar. At bir tane daha, at at. İşte geldi, işte bu kadar.
Vay be dedeciğim, bayağı iyisin sen.
Ha, Rüzgar, bu fakirlerin bahçesinde hırsızlar mı var lan, siyah siyah giymişler.
Hop, siz kimsiniz koçum? Hırsız mısınız lan? Ne yapıyoruz burada?
Ha? Zenginle Rüzgar geldi.
Kime diyoruz lan? Çıkın ortaya, hırsız mısınız siz?
Ha? Hırsıza benzer bir alemimiz var zengin, bak bakalım.
Ninjayız koçum biz, ninja. Ayağınızı denk alın.
<laughs> Babacım şu tiplere bak, hırsız gibi olmuşlar, bir de kendilerini ninja diyorlar. <laughs>
Fakir oğlum kaç yaşına gelmişsin, değişik değişik şekillere giriyorsun.
Zengin doğru konuş bak benimle.
Şuna bak, bir de Ali'yi de sokmuş o şekle.
Ne diyorsunuz be, ben kendim ninja olmak istedim.
Rüzgar bırak oğlum şunları, bırak bırak, yürü yürü. Bunlar kafayı sıyırmış, yakında deliler hastanesine kapatırlar bunları.
Ne diyorsun lan sen? Senin ben şimdi var ya, al ulan sana.
Ha, ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun lan sen, manyak mısın?
Bizimle öyle alay edip gidemezsiniz.
Yok ya, zorla dövdürecek bunlar kendileri. Gelin lan buraya, gelin.
Hop yakala bakayım.
He? Nereye gitti bunlar babacım?
Sakin olun, sakin olun, buradayız.
Aa, ulan sizin ben şimdi neredesiniz lan?
Hadi kalksanıza, buradayız hadi.
Benden günah gitti. Sizin kafanızı kıracağım artık. Gelin lan buraya.
Ulan başlarım sizin ninjalığınıza da size de, Allah sana al sana, he? Vuramıyorum.
Hop hop, hadi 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 gayret, vuracaksın hadi.
Yerinde dur lan, yerinde dur, vuramıyorum, yerinde dur.
Hadi Rüzgar hadi, bir tane tuttur ya hadi.
Ulan sizin ben şimdi kendinizi ninja mı zannediyorsunuz lan siz?
Zannetmiyoruz koçum, zaten öyleyiz.
Of kollarım yoruldum artık ama ben size yapacağım biliyorum.
Öf hadi yeter, sıkıldım artık, vuramıyorsunuz zaten.
Sizi yenmek için yumruğa ihtiyacımız yok ki. Bizim silahlarımız var. Gelin lan buraya.
Ha? Ali kaç oğlum kaç, delirdi bunlar, delirdi.
Hı, manyaklara bak, silah çekiyorlar.
Gelin lan buraya, gelin. Korkak ninja fakir ailesi, gelin buraya.
Hı, dedeciğim geliyorlar, ne yapacağız ne yapacağız?
Koş Ali koş, şu araya koş, onlara güzel bir ders vereceğiz.
Korkaklara bak, silah çekiyorlar. Bu korkak zengin ailesine günlerini gösterelim.
Kaçmasanıza koçum, kaçmasanıza. Nereye kaçacaksınız, nereye?
Ha? Rüzgar az önce buradalardı bunlar. Nereye gittiler?
Neredesiniz lan, neredesiniz? Babacım korumalarına haber ver, şunları güzelce bir dövdürelim.
Ali Ali oğlum sessiz ol, geliyorlar.
Rüzgar etrafına dikkatli bak. Her an her yerde olabilir bunlar.
Korkak herifler, şunlara bak nasıl korkuyorlar.
Nereye gittiniz lan? Korkaklar, çıksanız ortaya. Silahı görünce korktunuz tabii.
Yok yok, burada da yoklar. Kaçmışlar ya. Öyle korkarsınız zengin ailesinden.
Hop bizi arıyormuşsunuz galiba, buradayız biz.
Dedeciğim ikisinin de beşer tane mermisi kaldı.
Vay vay vay. İşte buradasınız demek. Şimdi gününüzü göstereceğim size.
Ali oğlum dikkatli ol.
Alın lan size, alın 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 size, alın alın. Ha? Mermi bitti, mermi bitti.
Babacığım benim de bitti, ne yapacağız şimdi?
Aa yazık, merminiz bitti, gelin bakalım.
Dur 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 fakir fakir, durun durun, yapmayın lütfen lütfen.
Az önce silahlarınızla artistlik yapıyordunuz, ne oldu lan?
Lütfen affedin bizi ninja fakir ailesi, lütfen şaka yaptık.
Rüzgar oyala oyala, adamlarım geliyor şimdi.
Şaka mı yaptınız? Ulan silahla şaka mı olur? Öldürecektiniz bizi.
Gel gel, zengin beyin sesi oradan geliyor, gel. Biz de buradan gideceğiz.
Zengin ninja fakir ailesine tuzak kurmuştu. Bütün adamlarını çağırmıştı. Fakir ailesini köşede sıkıştırmışlardı.
Fakir koçum, sen beni enayi mi zannettin? Arkana bak bakalım.
Zengin bey, emrettiğiniz üzere geldik efendim.
Ha, ne oluyor lan? Kaç kişisiniz oğlum? Kaç kişi çağırdın zengin? Kaç kişi çağırdın?
Çocuklar bu ikisini iyicene bir dövün, güzelce dövün.
Aynen öyle, özellikle şu Ali'yi dövün.
Ali hazır ol oğlum, hazır ol.
Madem öyle biz size yapacağımızı biliyoruz dedeciğim. Bu tarafı ben alacağım. Diğer tarafı da sen alırsın. Gelin lan gelin.
Ali dikkatli ol, çok kalabalıklar.
Merak etme dedeciğim. Öğrettiğin her şeyi hatırlıyorum.
Zengin önce bu adamlarını, sonra da seni. Bekle, ninja fakir ailesi geliyor.
Fakir güldürme beni, bunlar dünyanın en iyi adamları.
Birazdan da sizin kafanızı gözünüzü kıracaklar.
Şu şekillere bak, giydikleri kıyafete bak hele. Nesiniz oğlum siz, şaklaban falan mı?
Palyaço bunlar, palyaço, gösteriye gidecekler herhalde.
Siz artık çok oldunuz.
Ali 1, 2, 3 başlıyoruz.
Ulan saldırın şunlara, saldırın.
Ha, ulan senin ben şimdi.
Vaa!
Gebertin şu korkakları, gebertin.
<laughs> Şunlara bak, 10 kişiyi döveceklerini zannediyorlar.
Gelin lan buraya. Hıa!
Ali dikkatli ol oğlum, dikkatli ol.
Gel lan buraya, ninja kaplumbağa mısın nesin? Allah sana gel. Oh, şimdi kırdım o kafanı.
Hıa, Allah sana, gel buraya gel gel. Hı, ben sana yapacağım biliyorum. Hıa.
Vaa!
Dedeciğim, dedeciğim iyi misin? Yardım lazım mı dedeciğim?
Ulan uçup kaçma velet, gel buraya gel. Biz dünyanın en iyi korumalarıyız, gel buraya.
Ben de ninja olayım. Sana yapacağımı biliyorum, al sana.
Süleyman iyi misin, intikamını alacağım.
Gel al bakalım gel. Senin intikamını kim alacak? Hıa!
Babacığım bu korumalara ne oluyor böyle, dayak yiyorlar.
Hop hop lan, kendinize gelin.
Bekle zengin bekle, sıra sana da geliyor, sana da. Çok kalabalıklar, gelin lan buraya gelin, al sana. Hı, işim bitti.
Ulan bunlar neymiş böyle?
Dedeciğim ben bunun icabına baktım, bir kişi kaldı. Bunun da icabına bakacağım şimdi.
Hı, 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 hı.
Bunu siz hak ettiniz. Demek bize tuzak kurarsınız he?
Korumalar kalkın ayağa, kalkın, ne yapıyorsunuz? Ulan 8 kişi 2 kişiyi dövemediniz lan.
Babacığım biz kaçsak mı acaba?
Sıra sende, gel buraya gel. Hı, al sana zengin, sana geliyorum sana.
Hı, hı.
Ulan zengin ailesi, size acımıştık, dövmedik ama siz artık çok kaşındınız. Gelin bakalım buraya gelin.
Nasıl yaptınız bunu, 8 kişiyi nasıl yendiniz?
Çünkü biz ninja fakir ailesiyiz. Arkadaşlar ninja olmamızı beğendiniz mi? Yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Birazdan bu zengin ailesini de döveceğiz, kusura bakmayın şimdiden.
Fakir fakir durun durun, şaka yaptık şaka.
Şaka mı yaptınız? Al bu da şaka.
Aa kafam.
Fakir durun durun, konuşarak anlaşabiliriz, durun.
Konuşarak mı anlaşalım? Tamam konuşalım. Allah sana al.
Aa yüzüme vurma, yüzüme vurma, Barbie beğenmeyecek beni, yüzüme vurma.
Ulan senin kemiklerini kırmadığıma dua et sen. Senin kafanı kıracağım, kafanı.
Şimdi ne yapacaksınız he? Bize silah çektiniz, ateş ettiniz, affettik. Utanmadan Beri tuzak kurmuşsunuz.
Korumalar kalkın ayağa kalkın. Size o kadar para verdim, kalkın ayağa.
Aa, yeter artık, dövme Ali, dövme, seni abi şikayet edeceğim, bekle.
Bir daha kaşınacak mısınız lan? Fakir ailesini alacak mısınız he? Konuşsana, konuş konuş.
Söz veriyoruz artık bir şey yapmayacağız, söz, bırakın artık, bırakın suratım, yeter artık Ali, yeter, yapma.
Dedeciğim tamam tamam, akıllandılar bence.
Akıllanmadılarsa daha çok döverim.
Aa kemiklerim. Aa hastaneye götürün lütfen.
Aa, her yerim acıyor, lütfen yardım edin.
Dedeciğim ne yapalım, bırakalım mı bunları, götürelim mi hastaneye?
Bırak bırak, ne halleri varsa görsünler. Bir de bunları hastaneye mi götüreceğiz?
Aa yapma fakir, lütfen götürün.
Ulan zengin ailesi, ulan zengin ailesi, gelin lan buraya gelin. Yürüyün gidiyoruz, yürü.
Aa, kafam, götür götür.
Bu kadar korumayı kim hastaneye götürecek?
Ambulans alır onları, boş ver. Siz bizi götürün. Götürün hadi lütfen. Aa her yerim ağrıyor.
Ulan insan gibi duramadınız ya, zorla kaşınınız, dayağı yediniz zorla.
Aa fakir götürün hadi. Aa lütfen yetiştirin, koş biraz koş. Şuna bak, koş diyor bir de, emredersin, başka isteğin var mı? Allah Allah ya.
Of sırtım, bunları döverken bu kadar yorulmadım ben ya. Bir de bunları hastaneye taşıyoruz ya, Allah Allah, keşke dövmeseydim bari.
Doktor, hemşire yok mu? Alın şunları alın.
Yoksa biraz daha döveceğiz bak.
Yardım edin doktor, yardım edin.
Ne oluyor orada be, ne oluyor? Geldik geldik. Aa, ne oldu bunlara? Kamyon mu çarptı, ne oldu bunlara?
Kamyon değil de kamyona benzer bir şey çarptı.
Kamyondan daha kötü hatta, ninja fakir ailesi çarptı.
Aa hemşire hanım götürün götürün, ameliyat alın beni, götürün.
Wow, hastanenin önünde ne oluyor? Kargaşa var.
Lan bu siyah siyah giyinmiş kişiler kim? Hop hop, siz kimsiniz, ne oluyor burada?
Ha, Kerem komiser biziz, Ali ve fakir.
Wow Ali, ne olmuş sana böyle? Ninja mı oldunuz siz?
Vay be, çok havalısınız kanka.
Evet, ninja olduk.
Ne oldu, hastanede ne işiniz var?
Bir şey yok ya Kerem komiser, bir şey yok, zengin ailesiyle ufak bir tartışma yaşadık sadece.
Evet, hafif bir kargaşa oldu, onları hastaneye getirdik biz de.
Wow, bunlar zengin ailesinin kafasını kırmış kesin.
Fakir, doğru mu bu, bir şey yapmadınız değil mi?
Yani Kerem komiser, hemşireler kamyon çarpmış dediler.
Evet Kerem komiser, biraz kamyon çarpmışa dönmüşler.
Oğlum manyak mısınız siz, ne yapıyorsunuz?
Durun, ben hiçbir şey anlamadım, kamyon mu çarptı?
Boş ver Baldi, boş ver, sonra anlarsın.
Arkadaşlar bunlar nasıl ninja oldu ya? Beğendiniz mi ninja olmalarını? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Korkunç Dabbe okuluna hepiniz hoş geldiniz sucuklar. Bugün çok eğleneceğiz.
Öğretmenim sade biz mi varız?
Yok yüzsüz yok, daha Ali gelecek, Bebek Tepegöz gelecek. Daha gelmediler, gelsinler ben onlara soracağım.
Ali kanka hızlı ol, ben hızlı okula geç kaldık.
Gidiyorum kanka işte, gidiyorum ha. Bizim okula ne olmuş böyle?
Evet ya, okula ne olmuş böyle, çok korkunç duruyor.
Ulan Baldi kesin bir şeyler deniyor.
İşte sonunda geldiler.
Of of, geç kalmışız, çabuk çabuk hızlı olun ha. Bunlar da kim?
Neredesiniz ulan siz bebeler, geçin sıraya.
Öğretmenim geç kaldığım için özür dilerim. Okula ne olmuş böyle ya?
Şşt Hasan Hasan, şu yaratıklara bak, ne kadar çirkinler.
Of of, nereye düştük biz ya, nereye düştük?
Nereye mi düştünüz? Dabbe okuluna düştünüz. <laughs> Geçin içeriye, başlıyoruz.
Gelin hadi, içeride sizi bekliyorum.
Of of, bugün de bunlarla uğraşacağız galiba.
Hop durun bakalım.
Hı, aa, ne oluyor
<laughs> Daha yeni başlıyoruz. Bu bir başlangıç. Aa, halılar çok güzelmiş. Biraz üstlerine basayım.
Aa, ulan ben sizin şimdi.
Kanka Allah için yürüyün, kaçalım şu okuldan, nereye gidiyorsunuz ya?
Bugün onlarla çok eğleneceğiz. Çok. Dabbe, az önce onları düşürdüm. <laughs>
Hayır ya, şu sınıfa bak, bir gün boyunca bu sınıfta ne yapacağız biz?
Dedim size işte ya, dedim size kaçalım dedim okuldan, kaçalım dedim, geldik tatlı okuluna ya.
Sucuklara dikkat, profesör doktor. Korkunç okulun müdürü Baldi sınıfa giriş yaptı.
İyi yaptınız iyi, bu okul ne böyle ya, eski okulumuz nerede bizim?
Evet ya, bu korkunç yaratıklar ne böyle?
Ne mi? Tanıtsınlar kendilerine, buyurun sucuklar.
Merhaba, ben Samara. Ben de Dabbe. Bana da iskelet suratı ya da yüzsüz derler. <laughs>
Yüzsüz zaten ya, tam bir yüzsüz.
Evet, bizi okula gelirken düşürdü, şikayetçiyiz ondan.
Wow, duydun mu yüzsüz? Senden şikayetçilermiş, ne diyorsun?
Durun durun, bu daha başlangıç. Üf, bu sırada çok küçük. Öğretmenim bir maruzatım olacaktı.
He, ne oldu Samara, buyurun.
Öğretmenim masaya sığamıyorum. Bu masayı da almak istiyorum.
Bırak lan, o benim masam, bırak, nereye gidiyorum ben, nereye yazacağım?
Al Samaracığım al, babanın malıymış gibi kullan.
Kalk şuradan kalk. Bu sırada benim, kalk ver şunu.
Bırak lan bırak, öğretmenim sıramı aldı, ver lan sıramı, ver sıramı.
Ya defol gitsene, benim bunlar.
Aa vermem öğretmenim, sıramı çaldı, ver sıramı ya, ver sıramı.
Ya ne oluyor ya öğretmenim, bir şey desenize şuna.
Bebek Tepegöz iyi misin?
Ne, bir şey mi diyeyim, tamam diyeyim bir şey.
Oh be, dünya varmış. Küçücük sırada oturuyoruz. İyi, bunalırım ben.
Şimdi rahatsın değil mi Samaracığım, rahatsın.
Yani rahatım ama bir sıra daha olsa daha iyi olur ama neyse idare edeceğiz artık. Samara rahat edemediysen Hasan'ınkini alalım.
Hadi oradan be, hayatta vermem, yürü git.
Bebek Tepegöz, sen de bugün yerde oturacaksın, anlaşıldı mı?
Bana ne ya, bana ne? Sıra benim sıramdı, kabul etmiyorum. Babama diyeceğim sizi, şikayet edeceğim sizi.
Ya of öğretmenim bir şey yapsanıza ya, çocuğun sırasını aldı.
Bebek Tepegöz kalk evladım kalk, bugünlük yerde otursan ne olacak sanki, kalk.
Bana ne, sıra benim sıram, kabul etmiyorum, bana ne?
Ulan tepinmeyi bırak yerde, kızcağız sıkışmış işte, bugünlük idare et dedim sana, idare et eşek herif.
Bana ne, sıramı istiyorum, sıramı istiyorum, sıramı gel ön. Aa, vurma ya, vurma.
Ay dövün şunu öğretmenim dövün. Hiç sevmem ağlak insanları hiç. Alt tarafı sırasını aldık be. Canını aldık sanki.
Bugün yerde otursan ne olacak? Ne olacak ulan? Paylaşımcı olsana biraz. Ben sana böyle mi öğrettim eşek sıpası?
Vurun öğretmenim, kırın kafasını.
Sen nasıl insansın ulan? Nasıl? Paylaşımcı ol biraz, paylaşımcı.
Aa, vurmayın, vurmayın, hem sıram gitti hem dayak yiyorum ya.
Ya öğretmenim dursanıza, şunlara bak ya. Bebek de bebek haklı, bir de
Dayak yiyor ya.
Şuna bak nasıl vuruyor Ali, bir şeyler yapalım.
Güzeller güzeli Samara kızımız ne istedi senden? Alt tarafı sıranı aldı, canını mı aldı ulan?
Öğretmenim böyle yapacaklarsa gerçekten vereceğim sıraya oturmayacağım bak.
Hayır, olmaz öyle şey. Sen oturacaksın kızım. Ben de bunun kafasını kıracağım.
Aa yeter, yüzüme vurmayın bak, kızlar beğenmeyecek beni sonra.
Sanki bu halini çok beğeniyorlar da.
Yani ben biraz beğendim bebek Tepegöz'ü, hafiften bir gideri var.
Ya of yeter be yeter, bırakın artık. Bebek Tepegöz'ün bir suçu yok, kadar dayak yenir mi ya, bırakın.
Oo, şuna bak, kurtarıcı geldi. Sen nasıl benim dövdüğüm kişiyle arama girersin? Sen kim oluyorsun Ali Cabbar, kim?
Ali yapma, seni de döverler. Öğretmenim hayırdır, bir sıkıntı mı var? Hop hop sen gel bakalım şöyle gel gel.
Hı? Çeksenize lan elini, ne oluyor ne oluyor hop.
Seni var ya mahvederim Ali Cabbar, saçını başını yolarım.
Hop hop çekilsenize, bıraksanız Ali, ne oluyor lan?
Wow, sakin olun çocuklar, sakın Ali Cabbar'ın kafasına kafasına vurup onu dövmeyin.
Hasan etrafımızı sardılar, ne yapacağız bunlarla?
Bilmiyorum kanka, çok güçlüler.
Ben ne yapacağımızı biliyorum, ben Baldi'yi şikayet edeceğim.
Ne şikayet olan, şikayet falan yok. Hadi çocuklar yerinize geçin, çıkışta döversiniz bunları.
Tamam öğretmenim, siz diyorsunuz diye bak yerime geçiyorum, yoksa ben bunları yapacağımı biliyorum.
Siz ikiniz yaklaşımın utanmıyor musunuz, sınıfı birbirine katıyorsunuz? Amacınız ne ulan, okulu birbirine mi katacaksınız? Geçin yerinize. Bebek Tepegöz, bunlar hep senin yüzünden oldu, farkındasın değil mi? Otur ulan aşağı otur.
Allah'ım ya, bu valide beni delirtiyor.
Aynen ya, benim yüzümden oldu. Samara hiçbir şey yapmadı zaten.
Arkadaşlar kim haklı ya, yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenirseniz biz de bu korkunç yaratıklardan intikamımızı alabiliriz.
Neyse o zaman sessizlik, dersimiz müzik. Size şimdi borazan çalmayı öğreteceğim.
Ana öğretmenim, biz onu çalmayı biliyoruz mu ki?
Ay bravo size öğretmenim, müzik şöleni be.
Aha kanka bak, senin müzik çalıyor, Ali Cabbar çalıyor.
Benim adım Ali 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 Cabbar değil.
Hadi çocuklar hadi, elleri göreyim elleri. Müzik şöleni işte şimdi başlıyor.
Hayır Baldi hayır, sakın şarkı söyleyeceğim deme.
Evet, şarkı söyleyeceğim. Elleri göreyim çocuklar. O zaman müzik gelsin, başlıyoruz.
Hayır hayır yapma lütfen, yapma yapma, hayır hayır. Arkadaşlar kapayın kulaklarınızı, sağır olmak istemiyorsanız kapayın kulaklarınızı.
Bizim sınıfta var bir tane sınıfı karıştıran Ali Cabbar.
Hayır ya hayır hayır, duymak istemiyorum, duymak istemiyorum.
Dayağı yiyince yerine oturur, dayak arsızı Ali Cabbar, dayak arsızı Ali Cabbar.
Allah'ım bu nasıl bir ses? Gurur duyuyorum sizinle öğretmenim, gurur duyuyorum.
Arkadaşı bebek Tepegöz, o da dayak arsızı, o da dayak arsızı.
Aha ünlü oldum, benim adımı şarkıda söyledi.
Benim adım Müzisyen Baldi, Müzisyen Baldi, şovum buraya kadar.
Hayatımda duyduğum en güzel müzikti. Kutluyorum sizi öğretmenim, kutluyorum.
Neresi güzeldi? İğrenç bir müzikti.
İğrenç miydi? Müziğimi beğenmediler, sanatımı beğenmediler, adsizler.
Siz merak etmeyin, ben şimdi onlara sorarım öğretmenim.
Ha? Ne oluyor, ne oluyor? Ha? Aa, ne oluyor be, ne oluyor? Bıraksana beni.
Sen benim öğretmenimin müziğini nasıl beğenmezsin? Alsana, alsana.
Bırak lan arkadaşım yok oldu zaten. Aa.
Aferin yüzsüz, döv hepsini, sanata saygısızların sonu böyle olacak, böyle.
Arkadaşlarıma vurup durdunuz, yeter lan artık.
Ali dur kanka, yapma.
Başlarım size de korkunçluğunuza da, gelin lan buraya.
İndirin şu Ali Cabbar'ı.
Aa, vurma karnım, vurma.
Bir daha bize sataşacak mısınız lan? Sataşacak mısınız al sana?
Aa, boynum.
Samara bitir şu adsizin işini.
Ali, Ali kanka ne yapıyorsun?
Var mı başka dayak isteyen? Gel bakalım gel. Sen mi dayak istiyorsun? Gel bakalım.
Şimdi işini bitirdim. Aa, ne oluyor be?
Bir daha arkadaşlarıma bulaşacak mısınız? Senin o suratını dağıtırım senin. Kırayım mı lan kafanı? Kırayım mı kafanı? Seni çok kötü yaparım.
Onları dövmek kolay. Sıkıyorsa gel beni döv. Aa!
Tabii döveyim sen iste yeter. Al sana. Ulan siz nasıl benim arkadaşlarıma vurursunuz? Sizin kafanızı kırmaz mıyım ben şimdi?
Ali kanka yürü gidelim yürü.
Hayır bırak, onlar benim öğrencilerim. Tüm korkunç yaratıkları dövdün.
Dur dur, daha hepsini dövmedim. Sıra sende Baldi.
Aa, boynum kırıldı.
Wow, Ali'cim dur dur lütfen dur.
Hazırlan Baldi, hazırlan. Geliyorum geliyorum, koru kendini.
Wow, kafam. Dur artık be çocuk, dur.
Hı, şimdi ne yapacaksın? Senin o suratını dağıtır mıyım ben? O yumurta kafanı kırmaz mıyım ben şimdi? Baldi'nin kafasını da kırdı Ali Cabbar.
Kafamı hissetmiyorum. Dur artık Ali Cabbar. Dur artık Ali Cabbar, dur.
Ali kanka yeter yeter, tamam hadi elinde kalacaklar. Yürü gidelim Ali, yürü gidelim.
Siz bu dayağı çoktan hak etmiştiniz. Yürüyün arkadaşlar, yürüyün hadi gidiyoruz. Bir daha sizi burada görmeyeceğim. Yoksa daha kötüsü olur, anlaşıldı mı?
Aynen öyle bak bir daha görmeyeceğim. Ali yerine ben döverim yoksa. Ali kanka yalnız iyi dövdün ha.
Yapacak bir şey yok. Hak ettiklerini buldular işte.
Yalnız sen dövmeseydin var ya ben çok kötü yapacaktım onları zaten.
Eline sağlık Ali, kurtardın bizi valla.
Vallahi eline sağlık, iyi ki sen dövdün. Ben dövseydim çünkü elimde kalırlardı bunlar.
Aha, aynen bebek Tepegöz, aynen.
Ben dövseydim biraz sıkıntı olurdu. Git polisle uğraş, hastaneyle uğraş, oha.
Ya bebek Tepegöz, madem dövecektin dövseydin o zaman, sabahtan beri dövüyorlar seni.
Ya diyorum ya işte oğlum sabrettim biraz Ali dövsün dedim.
Aha, aynen kanka, sen de ölseydin bayağı sıkıntı olurdu çünkü.
Oğlum bari Baldi'yi dövmeseydin Ali.
Ne yapayım ya, ne yapayım, tutamadım kendimi. Sabahtan beri yapmadığını bırakmadı. En sonunda da sinirden saldırdım ben de.
Arkadaşlar sizce bu korkunç yaratıklar bu dayağı hak ettiler mi? Yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar, iyi dövdüm mü onu da yorumlarda yazın, tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Eğer ki ben dövmüş olsaydım onları nasıl döverdim, nasıl hastanelik ederdim onu da yorumlara yazsınlar.
Ya bebek Tepegöz sus artık ya, sus.
Bir daha böyle bir şey olursa ellemeyeceğiz, bebek Tepegöz dövsün bakalım.
Yok yok eleyin ya eleyin.
<laughs> Ulan bebek Tepegöz, ulan bebek Tepegöz. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.